Oyun hafif korkunç gibi, hafif de değil gibi.
Girsin bakalım.
Aha, sol üstte bir şey geldi. Duyuru panosu. İşte hikayeleri, olay dosyaları oyun modu içerir. Oyun sahibi duyuru panosunu kontrol eder. Ancak herhangi bir zamanda herkes görüntüleyebilir diyor. Yani burayı istediğimiz zaman görüntüleyebiliyormuşuz. Bu arada selamlar, YouTube giriş yapmayı unuttuk. Evet, devam edelim. Süper.
Bir şeyler alabiliyorsunuz. Şimdi burada bir tane kağıt var.
Nereden?
Kağıdı okuyacağım ben. İngilizce yazıyor. Merhaba John. Kasetlerin olduğu kutuya bakmak ister misin diyor. Bunların içinde kayıtlar var diyor. Saçma hayaletleri işte yerleştirirken kayıtların olduğu kasetlerin olduğu kutuyu arar mısın diyor. Onları bul. Lenin'in sana büyük bir işte şeyi olacak diyor. Of. Ne demek lan amına koyayım of. Bir iyiliği olacak diyor. Fazla işte ödülleri kaybetmeyi karşılayamayız falan filan demiş. Ha tam Türkçesi varmış.
Amına koy.
Hey John, sen o aptal hayaletleri uyandırırken ayrıca şu kayıt cihazlarını aramanın bir sakıncası var mı? Onları bulursan Lenin'in sana çok şey borçlu olur. Atış poligonu bu kadar çok ödül kaybetmeyi göze alamaz. Yani %30 şeklinde çevirmişiz.
<laughs>
Oyunun sesini kısmayın çok yani.
Oyun sesi bende açık.
Burada bir şey daha var. Okuyorum. Jeneratörler bu kadar zor çalıştırılmamalı. Ya Johnny'nin bu labirentte sakladığı bir şey var ya da kablolar lanet olası işten daha beter. Yine de Johnny'den ders almakla başa gidilebilir. Sadece onları bir kol bir bacak şarj et ve devam et.
Bir şeyleri şarj edeceğiz yani.
Hı-hı.
Aa, burada bir şey var. Bu ne lan?
Şuradan neredesin sen?
Ben buradayım, arkandayım.
Ha tamam. Biz niye aynıyız ya?
Aynıyız ha hepimiz.
Hepimiz aynıyız.
Bakayım şu Gülsüm'e. Gülsüm gel bakayım. Abi Gülsüm niye yam yam?
Gülsüm bir tık yamyam olmuş.
Gülsüm var ya kesin.
Gülsüm'ün sesi de gelmiyor ki.
Gülsüm kesin bak konuşuyor sabahtan beri ama aa abi.
Hadi hadi.
Sesim kapalı kalmış ya.
Kaan oğlum sen yayıncısın, ondan ilerle.
Ya abi ne alakası, sizin beni korumanız lazım.
İlerle ilerle. Çok koşuyor ama. Kitap buldum.
Aa, burada kanka kaset var ve el feneri var. El fenerini E ile P ile aldım. P ile.
Aa, el fenerini alın bu arada.
Aa evet aldım. Aha ileride bir ışık var.
İlerleyelim abi.
Kanka arkamdan geliyor musun lan? Hey gel gel.
Evet evet. İlerle abi.
Ananın mal bu ne?
<laughs> Ben biliyordum bunu. Buraları izlemiştim. Bu taraftan yazıyor. İlerlesene hanım.
Abi Nuni ne ya? Şaka mısınız? Durun oğlum. Aha bir dakika, bu ne? Bu Aa siktir şey diyor.
Tam bu taraftan diyor. Tam çıkmaz yol diyor.
Boku yedin diyor.
Bu taraftan ilerleyeceğiz.
Aha.
Tamam bak bu taraftan yazıyor.
Bu yönden gideceğim. Giderim.
Tamam tek taraflı.
Allah. Durun be abi. 17 kişi aynı anda. Atmayın korku şeyini.
Abi iki yol ananı sikeyim. Abi şöyle bir geçsene.
Nereye?
Ha gitmiş.
Oo bir şey yürüdü.
Değil mi? Bu yoldan diyor.
Aha.
Işık patladı.
Abi aranızda ampulcü falan varsa yapsın onu.
Ben halledebiliyorum abi o işleri ya.
Ustam şifa mı pişiriyorsun ya?
Yok be usta. Aha kanka the end diyor yine. Şey.
Tam başka yol oğlum.
Ya Gülsüm sen daha korkunçsun bu arada.
Buradan. Gülsüm'den niye ses çıkmıyor?
O daha korkunç işte. Götümüzün dibinde ve sesi çıkmıyor abi.
Abi benim mikrofonum kapalı sabahtan beri.
Aa! Adam koşuyor. Adam koştu kanka. Aha.
Bırakma, ortaya geçeyim.
Aha.
Gitme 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 ona.
Ha geçti.
Oy altıma sıçtım kanka.
Adam döndü sandım.
Sanki help diye bir ses duydum.
Yok yok, keep going. İlerle Kaan ya.
Kanka korkuyorum. Tamam gel soldan.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ daha iyidir Kaan.
Tamam gel hadi gel, Allah kahretsin gel ya.
Gel gel.
Ama sol gidiyor. Aa bak burası tam sol sol.
Sol sol sol.
Ben doğru bildim de işte Gülsüm benim yolumu şaşırtmaya çalışıyor bana.
Sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Burası geldiğimiz yol. Tamam, buradan gideceğiz o zaman.
Şuradan gidilecek. Kaan eğilmen gerekecek.
Neredesiniz oğlum?
Kaan ilerle.
Ya.
Kanka
Buraları bilmiyorum bak. Yalan söylemiyorum.
Ayda kanka bir şeyler yakacağız galiba. Taner altıma sıçtım seni görünce.
şifreyi çözeceğiz.
Yasaklı bölümü araştır. Cryptex'in
Kriptex nerede? Anan aldı.
kilidini açmanın bir yolunu bul.
Bir yolunu bul.
Bu bir kilit.
Ve biz bu kilidi açacağız.
Tamam, şurayı bir araştıralım abi.
Şifre çözmeliyiz. Kaan.
He?
Kaan arkamızda olur. <laughs> Geç lan öne.
Salak Kaan yürü.
<laughs> Ben ya abi ya.
<laughs>
Aha bir şey
Lan.
Aa lan.
geldi. I want to play game. Kanka. <laughs> Onu istediğim mi bu testlerinin?
İlerle ilerle Kaan.
Karşıya geldik. Burada kuru kafalar var.
Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Ses geldi, evet, bir korkunç bir ses geldi.
Nereden oluyor? Nereden oluyor? Çalıların arasında saklanın.
Öyle bir şey yok, merak etme. Kuru kafaları inceliyorum da bir gariplik yok kanka. Bunlar normal kuru kafa.
Aha bir şey var burada. Kaset var.
Heykel.
Bir çıkın da ben de bakayım. Kitap var aşağıda. Heykel yok. Devam.
Aha bak bir yerlere geldik.
Aa, kulübe bulduk.
Buralarda. Aa
Lan kitap.
Kitap var.
bir kitap var. Aynen öyle. Gülsüm'den kaçmaz.
<laughs> Ödül vereceklermiş, para
Benden kaçmaz oğlum. Ne
Aha.
vereceklermiş oğlum.
İçeride müzik çalıyor.
Ne?
Abi o çadır değil mi oğlum? İşte burada müziği değiştirebilirsiniz dediği çadır.
Burada not var. Yani kayıt oluşturuldu. Ölürsek buraya döneceğiz.
Aha burada not var.
Kanka şurada kitabı alın.
Taner ne oluyor lan?
Adam kadını gördüğünde, kadın adamı gördüğünde kıpırdamamış.
Abi Taner az önce çarpıldı, gördünüz mü? <laughs> Taner var ya. Elin ayağın dolandı kanka.
Ne oldu oğlum?
Sesin gitti. Ne bir şey <laughs> dedim, ne oluyor?
Robot.
Nasıl işte? <laughs> Bunu okudunuz mu?
Şimdi kadın adam gelince kıpırdamayacağız abi.
Adam hiç kıpırdamayacağız.
Okuyayım ben size. Burada bir çeşit mekanizma buldum. Tamamen parlamasını sağladım. Acaba herhangi bir şeyi kontrol ediyor mu? Bir çeşit mekanizma. <laughs> Ben burada bir mekanizma göremiyorum. İlerleyelim.
İlerleyelim abi.
Bir şey geliyor. Tutun. Çömelin.
Ananı dur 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 dur.
Feneri kapat.
Neyle kapanıyor?
Bilmiyorum.
Birle kapa, birle kapa, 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 kapa. Kapa oğlum.
Kapattım, çöktüm şu an.
Ben kapattım mı?
Kapattınız.
Kapat. Ağzına sıçacağım, bir dur dur.
<laughs> Oğlum çıkın çıkın ama.
Oğlum şimşek çakıyor.
<laughs> Çık.
Ne oldu?
Ne?
Allah Allah. Bu tarafta bir sürü heykel var. Üzerinde yazılar mahvoldu. Ancak birkaç tanesinin hala bazı harfleri duruyor.
Hangi harf?
E Q yazıyor orada. E, Q, U.
Kanka onları not
Bunun notu alsanıza.
Kaan ilerle.
edelim ya, bak burada EQ çünkü diğer tarafta da E ve S vardı.
Alıyorum ben. Alıyorum, alıyorum.
Ha, alıyorsun değil mi not? Tamam.
Alıyorum ben.
Geliyor.
Bak karşı... Ne?
Gördüm gördüm.
Nerede? Ne?
Çömel.
Çömdüm. Ananı sik. Yeme bizi. Şimdi seni yakacağım.
Hareket etme Kaan.
Tamam, sesi gitti, çıkabilirsiniz.
Hayır gitmedi.
Hayır benim hala solumda.
Bak adamı duyuyor musun bak.
Hala burada.
İyi dinle. Oğlum bu adam benim götümün dibinde hala.
Ben de şu an gitti sesi.
Tamam şimdi gitti. Şimdi gitti. Şimdi gitti.
Kanka geri geldi.
Ağzına sıçarım. Kapat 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 kapat. Dur.
<laughs> Ben bakamıyorum. Kaan'ın dibinde galiba.
Oğlum sesi uzakta olabilir. Çıkabilirsiniz.
Kanka sesi uzakta değil, bildiğin bağırıyor dibinde. Diye. <laughs>
Açtım ışığı. EQU'ya doğru koşuyorum. Aha Mercedes EQ. Aa! Oğlum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Mezarlığın dibindeydi mezarlığın.
Siz çıktınız mı?
Kanka ben kaldım geride.
Kanka ben dışarı çıktım ya, bir baktım karşımda adam var böyle.
Heh bu kim? Aa, Gülsüm dur.
Benim.
Oy çok korkunçtu lan.
Kanka ne yapacağız?
<laughs> Taner kaçtı ama <laughs> bizi burada yamyam.
Ben buradayım oğlum.
He burada.
Amına koyayım, Taner aklım çıktı. Çömelmiş bekliyor.
Oğlum ben şuradaki EQ var ya oraya gittim kanka, bir ses geldi.
Amına koy.
Nasıl geri koştuğumu hatırlamıyorum. Uy.
Allah'ım yarabbim bu kadar yeter mi? Şey mi geçsek senedeyse?
Daha dur be kızım.
Kanka geliyor. Geliyor.
Nerede?
Baban sesi geliyor.
Hayır.
Değiş. Kaan burada.
Anladı. Geldi.
Kapat fenerini.
Ben bir şey görmüyorum.
Kapattım.
Bende bir ses yok.
Bende de ses yok şu an, ben açıyorum kameramı. Kamerayı diyorum. Fenerimi. Neredesiniz oğlum? Heh.
Bilmiyorum ki, bir yere girdim. Neredeyim lan ben?
Gel Kaan.
Ben şu anda Gülsüm'le yan yanayım.
Kaan şey atsana gelirken.
Yukarı bakalım.
Niye atmıyorsun?
He atıyorum.
Ya yalancı.
Vallahi atıyorum.
<laughs>
Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta.
Ah! Lan o Taner.
Ay sikeyim ya.
Beni yedi mi?
Biri yendi.
Kimi yedi?
<laughs>
Gülsüm yedi.
Gülsüm.
Bakamadım ne var bilmiyorum. <laughs> Ekran kırmızıya başlarken direkt gözümü kapattım.
Kimi yedi? Kimi yedi?
Ne var bilmiyorum.
Ben kaçtım.
<laughs>
Gülsüm geliyor.
Taner bekliyorum şu an.
Hay Allah'ım, hay Allah'ım.
Çömdüm bekliyorum.
Sorun yok. Sorun yok Gülsüm.
Bir
Bir oyuncu öldü, 9
Sakin ol.
oyuncu öldü.
canınız kaldı diyor.
9 canımız kaldı.
Ay.
Kedi miyiz lan biz?
Ha, kadın diyordu ki kıpırdamayın diyordu.
Ben hiç kanka kıpırdamadım, bana hiç gelmedi.
Kıpırdamayın.
Ben arasına da giremedim. Öylece kaldım.
Yok yok.
Aldı beni direkt.
Yok, otların arasında değil. Oğlum otların arasına girsek ne olacağız amına koyayım?
Taner beni alın ya.
Kıpırdamamamız gerekiyor herhalde.
Yarı yoldan. Sesi geliyor. Burada gelmeyin.
O kim lan?
Yok, bir deneyelim.
Ah!
Kıpırdama, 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 kıpırdama. Fareyi mağarayı bırak. Geldi.
Abi geldi. Ya beni yedi ya, beni yedi ya.
Önümde.
Mouse'u sıçtım çocuk. İnanmıyorum ya.
<laughs>
Mouse'u bıraktım, geri zekalı mouse'u bıraktım. Nasıl beni yiyorsun ya? Bir oyuncu öldü, 8 canınız kaldı. Ananı, ay ananı.
Kanka gel buraya ya. Işığını kapat. Oradan geliyor.
Yok lan burada yok. Burada değil ki.
Çömel Kaan. Kaan sesi geliyor. Çömel.
Ah, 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 lan lan bu amına kodum.
Canavar sağa gitti. Gördüm ben.
Sola gidiyorum.
Arkandayım.
Kanka sağa gitme. Oraya gitti.
Sola gittim.
Kanka sesini duyduğunuz anda çalıya girip çömelin.
Ananı satayım.
Fenerinizi kapatıp. Neredesin Taner?
Evet evet.
Keşke eline bir ışık işareti alsaydın da işaret bıraksaydın.
Ama burada yazılar var. Ananı sikeyim. Dur şuradan atalım.
Ben kırmızı bırakıyorum şu an gittiğim yola. Geliyor, geliyor, geliyor.
Oğlum bu adam beni yiyecek çünkü benim yaş 23, burada da 23 yazıyor.
Yeşil bırakıyorum.
Ananı satayım. Olay benimle oğlum. Olay benimle alakalı, ben size söyleyeyim.
Beni aldı.
Biri yendi. Biri yedi.
Ben
Beni aldı.
Birini yedi.
galiba birazdan da beni yiyecek.
Beni aldı.
Taner nasıl yapacağız lan?
Bu tarafta değil Kaan.
Şu arkadaki arkada kapı an.
Geliyor. Geliyor.
<laughs> Yeter artık çıkalım ne olur.
Kaç.
Kaan geliyor Kaan.
Kaç. Kaç. Çık önümden gerizekalı.
Koşma, koşarsan yakalar.
Ne önüme geçiyorsun? Ne?
Kanka koş koş koş, çalının arasına gir, çömel ışığını kapatıp.
Bende yok şu an adam.
Sen solda mıydın sağda mıydın?
Sol. EU'dan sola gideceğim. Sağa doğru git.
Taner sana doğru geleyim mi?
Gitmem git.
Kanka şu an benim bu taraf. Sesini duyuyor musun sen?
Yok.
Oğlum altıma sıçtım.
Aa bak şurada yerdeki şey. Ya yeşil.
Kaan sen neredesin lan?
Kanka ben nerede biliyor musun? Aa bak ışıklar da söndü burada. 23. 23 söndü kanka. Beni herhalde öldürdü şu an. 23 söndü.
Yo yo öldürmedim. Burada değil.
Abi ben nasıl hareket edeceğim? EQ'nun orada adam.
Ha bir ışık var ışık.
Ben koydum bunları.
Kaan ne haber?
Kanka.
Kaan gel bak sana bir şey göstereceğim gel.
Geldim.
Ben hareket edemeyeceğim.
Ananı sikeyim.
Burada kalacağım.
Kaan Gülsüm tarafta.
Ay senin ben ağzına sıçayım var ya Emre. Ağzına sıçayım senin.
Kaan gel. EQ'nun sonundan gel oğlum.
Kanka EQ'nun orada adam.
Tamam yapacak bir şey yok.
Aa.
Heykelin dibine gel.
Kafasını kaldırdı. Bana bak lan ben de konuşurken.
Kanka ben adamı kolluyorum. Size doğru gelirse söylerim.
Gözümün içine bak oğlum. Kafayı kaldırdı kanka.
Geri çık tekrar gir bakayım.
Geri çıktım.
Tekrar git yanına.
Ananı sikeyim tamam bakma git geri zekalı bir şey yok ama. <laughs> Kanka ayağa kalkıp beni sikeceksin.
Şu an sorun yok. Sizin o tarafta yok.
Tam dur bunun yanında
Hala sağ taraftan. Neredesin hani? Daha demin yanından geçtin.
kitap buldum.
Taner sen bayağı bir şeyler aklına.
Orada. Şeydeyim.
He 23'e gelmiş ya tamam.
Kanka neredesin?
Oğlum şu bas şu an bu puzzle kanka. Kanka 23'lere bas. 23'lere bas. 23'e bas.
Tarih çözüyoruz.
Dur bakayım şuna basınca ne oluyor?
Kanka herhalde ortaya kanka Gülsüm'ü koymamız lazım.
Bu kapıyı açacağız kanka. Bunu çözerek. Hepsi yanacak.
Kanka benim de gelmem lazım ama sizi bulamıyorum.
Yok seni kurban vereceğiz. Öyle diyor. Aa orada heykel var lan. Bir şey söyleyeceğim sana heykel.
Fayansları, bitişik fayansları aktive edebilir mi? He. Bu mekanizma eski görünüyor. Bunu Johnny'nin kurduğundan şüpheliyim. Şimdi kanka ne yapacağız biliyor musun? Amaç burayı yakmak. Ben şu Gülsüm'ü alıp geliyorum. Bir saniye. Mantık şu. Az önce bize söyledi. Üstüne bastığınız kayalar yanındakileri yakıyor. Amacımız hepsini yakmak. Mesela ben buna basarsam bak yandakiler söndü gördün mü? Bunu yakarsam bak hepsi söndü. O yüzden önce bir bana salın ya. Siz isterseniz bana salın.
Ben sana saldım komple. Ben hiç basmıyorum.
Şimdi tamam.
Aynı anda basarsak ne olur?
Ekran görüntüsü alır herhalde. <laughs> Ne bileyim.
Ya basma diyorum.
Basma basma. <laughs> İlla deneyecek ya.
Sen de basıyorsun.
Vallahi ben basmıyorum lan.
Ha, ortadaki ne?
Hayır ben şeydeyim bak.
Abi Allah aşkına niye aynı karakteri aldınız ya? Kaan sanıyorum gelip de burada şey yaptığı için, bastığı için.
Bunları söndürecek. Bu böyle söndürüyor. Şimdi hepsini yakmaya çalışıyoruz. Buna bir mantık lazım işte. Hep buradakilerin hepsini.
Aa kanka bak tek bu kaldı.
Evet, onu yapmaya çalışıyorum.
Beni bir dinlesenize.
Heh.
Önce bak benim olduğum şu taşı, şu taşı, şu taşı ve şu taşı söndüreceğiz.
Tamam.
Ortası sönük kalacak. Şunları yakacağız. Şu baş sadece köşeleri yakacağız.
Ya iki saattir ben ne yapmaya çalışıyorum? Köşeleri yakacağız önce.
Bekle, bekle, bekle.
Sonra ortaya yakma bitti. Abi ben zaten çözmeye çalışırken sen niye
Aa yaptı lan şey.
Dokunma.
karışıyorsun?
Yapmıştım tam, dokundu.
Gülsüm tamam bak şu anda
Bekle.
Hı.
doğru. Evet evet tamam şu an hepsi yandı lan Gülsüm aferin lan.
Ya bekleyin bir. Hepsine dokunuyorsunuz. Bir durun.
Biz hiçbir şey dokunmuyoruz bu arada.
Durun oğlum.
Dokunmuyoruz şu an.
Tamam şimdi burası yanıyor, burası yanıyor.
Buralar yanıyor. Şu karşıdaki yanmıyor.
Gülsüm gelsene.
Burası değil. Bekle. Şuna bas.
Şu an onun yanması gerekiyor sadece. Biliyor musun değil mi? Gülsüm ona bas. Şurayı yak. Bu ikisini yakacak bir mekanizma lazım yani. Mantık şu. Yanan bir tuşun taşın üstüne basarsan onun çaprazın önündeki veya yanındaki yanıyorsa veya yanmıyorsa onun rengini değiştiriyor.
Evet. Ama bastığında rengi değişiyor.
Ama birimiz çözmeye çalışırken şey yanmasanız bir ben deneyeyim. Vazgeçersem size söyleyeceğim.
Tamam.
Ben kenarda bekliyorum.
Tamam. Şu an bu yanık. Ona basarsam etrafı yanacak. Bu en son basılacaktır. Şu an sadece köşeleri yakmamız gerekiyor. Bunu söndürmem gerekiyor. Heh, tamam. Sadece bunun şeyi önemli ama şu dördü aynı anda yansa sadece buna bastığımda her şey çözülecek.
Ya amına koydum, ortasına acaba kanka bir şey mi böyle koymamız lazım? Böyle ne bileyim bir nokta.
Ortasında biri beklesin.
Abi
Ben bekleyeyim mi?
Çekil, ben ortada bekleyeceğim.
bekliyorum.
Git. Ne yapıyorsan yap.
Ne oluyor lan?
Yok söndürüyor.
Yok, sönüyor.
Söndürüyor. Kıpırdamasın. Tamam dur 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 dur. Tamam çözdüm çözdüm çözdüm.
Açıldı lan kapı. Dua ettim amına koyayım. Lan oğlum tek sır buydu
Yaptım. Yaptım yaptım.
<laughs> Dua etmiş.
ya. Bismillah dedim, açıldı lan.
Ortası şey olunca, ortası sadece şey yapınca dedim köşeleri yaptım mı ortaya tekrar bastım mı tamamdır.
E bir de ben tabii kapının önünde durunca.
Kaan önden buyur.
Evet tamam.
O ne lan KK tişörtü mü lan onlar?
Orada kapı.
Bak burada giyiyorlar.
Bir daha kapı var.
Sağdan mı gideyim soldan mı gideyim? Abi kapı daha var burada. Allah kahretsin ya.
Tamam buradan gidemiyorsun. Buradan.
Ağzını sıçayım senin ya. Ege var ya bak odanı gelip kıracağım kafana ha.
Pompalayacağım.
Hayır senin gibi.
Aa Taner buraya döndük lan. Ay ananı satayım, o kadar çok bunun
Lan.
Ha?
için mi uğraştı?
Az dur bir gülsün. Çekil lan. Yeni bir şey var yazıyor. Ha, anladım. Bu şeyi çalıştırmak için bazı taş levhaları daha ileriye kaydırmak zorundayım. Şimdi bu lanet şifresi neydi? Bir yerlerde ipucu var.
Var.
Abi bir şey sorayım. Hangi eşek kafalı karıştırıyor şu an?
Ben dokunmuyorum. Kaan.
Kaan.
Kaan çekil oradan.
Ben yaptım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Öyle
Ben ayarladım zaten şifreyi.
Harbi mi?
EQ bulduk.
Kanka.
EQ'yu yazdım ben.
Ne diyor abi sana?
<laughs>
Bir şey diyor ben yaptım.
5 harf kaldı. Hadi gezmeye devam.
Oğlum kapının üstüne atla.
Bu geldiğimiz yer.
Allah Allah. O zaman onun soluna mı gitmedik acaba?
Lan oğlum yarım saat.
Bu kapıyı da açamıyoruz. Aha.
Sesi geliyor. Sesi geliyor, susun.
Dur bir dakika bir sus be harbiden.
Ya gelmiyor gelmiyor.
Siz bilirsiniz.
Gülsüm bizde gelmiyor, senin tarafında galiba o zaman.
Beni bir takip et
Abi ben kayboldum.
İlerledi.
lütfen.
Beni alın. Ah! Ağzına sıçayım salak.
Gel. <laughs>
<laughs> Ben yine kayboldum. Geldim.
Gerizekalı.
Taner'in tipe baksana abi. Taner'in tipe baksana.
Benim internet
Bana
Kanka senin tipin de
sen
Taner çok
Taner'in
de aynı
cool ya.
aynısı.
frekansın.
Mor ışığı takip ediyorum şu an.
Aynen moru takip et.
Öndeki moru takip. Tamam geldim.
Öndeki moru takip etme.
Oğlum ben binadayım ha.
Kan biz bir tane binadayım ama.
Bak buradaki bina.
Kan çok geri dönmüş olma.
Ay ağzına sıçayım böyle işin
Save alanına.
Aynen başlangıç evine gittim.
ya. Vay ananı avradını ya.
Orada mavi ışık çok aralık.
Selamünaleyküm dayı.
Yazı var.
Arkada da kitap var.
Bütün bunlar kimin heykeli? Biri Miles Ford demişti sanki. Bütün bu ağaçları diken Lady ile aynı soyadına sahip. Kitapları aldık.
Lady'im. Tamam.
Şifreyi aldınız mı?
Ino. Bitirdik herhalde bu arada şu an şifreyi.
9 tane oldu. Kaç tane vardı? Daha fazlaydı sanki.
Cryptex'i çöz. Cryptex dediği şey oradaki kilit değil mi?
Kaan dur. Gitmiyor muyuz oraya?
Neredesiniz siz? Arkanıza baksanız bir.
O girilme...
Gel gel. İkiniz de bir arkanıza bakın. Alo. Ha, gel.
<laughs> Korkuttun bizi, o şey var sandım.
O kadar korkunç baktım ki kanka, o kadar ağır döndüm ki.
Sen öyle deyince Seven Days'te çünkü.
Aa burada. Taner, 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 Taner.
Kıpırdama kıpırdama.
Lan! Beni gördü, üstüme koştu
7K.
Aha gitti biri.
kızım direkt.
Tam çık bir çalılıktan sen de.
Ha, buradasınız.
Heh.
<laughs> Buraya girmeyin
Tamam dur.
Ağzına sıçayım seni.
Ama tam git.
Armando senin atacağın şeyin ağzına sıçayım bu arada. Taner.
Kanka ben de takıldınız.
Taner, Taner gitti.
Taner. Taner düştü.
Sporu bırak Taner. Taner oğlum burası spor yeri değil lan.
<laughs>
Yok abi oyundan düştük. Taner ben illa spor yapacağım, illa spor yapacağım diye durdu.
Taner kendi düştü. Güzel gittik ama. <laughs>
Taner internetim iyi dedikten yaklaşık 40 dakika sonra.
Ya, Uğur gibi.
Bir saat.
Kaan abi şey Tarık diyor işte sporda yani çok yoruldum yatacağım diyor. Abi spor çok yoruyor ya.
Abi harbiden bu arada adam gitti ya.